Hepinize merhaba arkadaşlar. İlk önce şöyle başlayalım hadi. Evet arkadaşlar, başlıyorum. İlk önce videomu şöyle başlayalım. Salla kafayı yapalım mı arkadaşlar? Arkadaşlar bütün gün videom duruyor. Ama yine de salla kafayı yaparak rahatlıyorum arkadaşlar. Hadi yapalım. Esma da gelsin arkadaşlar, yapalım birlikte. İlk önce ben yapacağım. Arkadaşlar. Salla, salla, salla kafayı, salla, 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 salla kafayı, salla. Arkadaşlar ben bu salla kafayı çok rahatlatıcı. Siz de yapın. Salla, salla, salla kafayı, salla, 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 salla kafayı, salla.
Salla, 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 salla.
Arkadaşlar size söyleyeyim. Söylemeyi unutmayın. Tabii ki söyleyeceğim. Çünkü bu çok güzel bir şey. En sevdiğim bir de kanaldan sesli gel çocuk. Çıkı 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 çıkla. Ha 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 durma. Eğlen bizimle oyna. Sesli gel çocuk. Evet arkadaşlar. Birazcık salla kafayı yaptık.
Tak tak.
Şarkı söyledik. O zaman videomuza başlayabiliriz. Evet arkadaşlar. Videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Demiştim zaten arkadaşlar, kafam karıştı. Evet arkadaşlar, kafam karıştı yanlışlıkla. Hadi arkadaşlar. Videomun adını göreceksinizdir. Evet. Arkadaşlar şu an film izliyorum. Arkadaşlar şu an bir şey diyeceğim. Filmimin adı arkadaşlar film izleme şey yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Sanırım bugün yaptığımız iyilik için bir teşekkür yok.
Bakın.
Alın şunu üstümden. Sanırım benim hastaneye gitmem gerekiyor. Aşağıda sorunca falan. Deniz kabuklusunun kartı.
Evet arkadaşlar takıldı.
Helikopter kurtarması. Nasıl gitti? Hala bencil olmadığınıza mı inanıyorsunuz?
Hayır, haklıymışsın deniz kabuklusu. Biz benciliz. Ama bak ne diyeceğim. Buna değdi. Çünkü artık arkadaşımız güvende. Evet.
Evet.
Abla sen filmi izliyorsun.
Arkadaşlar görüyorsunuz arkadaşlar, film çekmeyi yapıyoruz. Salla Esma kafayı.
Allah.
Salla. Salla. Salla kafayı, salla. Salla. Egemen Kaan dans yap. Ya arkadaşlar Esma Egemen Kaan'la devam. Arkadaşlar siz gerçekten görürsünüz. Siz gerçek bu videoyu izliyoruz arkadaşlar.
Beşlik çocuğu, beşlik.
Ne beşlikti?
Neydi?
Arkadaşlar lak dışına götürün diyecekti, beşlik dedi arkadaşlar.
Laktüsü desin dolu, dörsü çocuk, dörsü çocuk, dörsü çocuk.
Evet arkadaşlar.
Bu ne ya?
Şu an neler olduğuna dair hiçbir fikrim yok.
Egemen Kaan. Sana söylüyorum. O dansı geri getir. O dans çok iyi. Esma yap dansı. Bak şu dans çok kötü. Bu dansı yap. Egemen Kaan bu dans çok kötü. İki elle.
Çok acıyor.
Bu dans çok kötü. Ama şöyle bu dans çok iyi. Hadi biraz sallayalım kafayı. Salla, salla, salla kafayı salla. Arkadaşlar reklamlardan sonra geleceğiz. Bak.
Egemen Kaan.
Arkadaşlar şuradaki reklamlardan sonra.
Egemen Kaan da var.
Arkadaşlar reklamlar kendisi mi geliyor yoksa o şey bak. Arkadaşlar reklamlar kendisi mi geliyor yoksa gelmiyor mu? Biz mi koyuyoruz arkadaşlar hiç bilmiyorum.
Siz eğlence sona erdi.
Şey kendisi gelmiyorsa bu videoya hiç reklam gelmez. Arkadaşlar reklam bitene kadar videoyu durduruyor. Evet arkadaşlar video buldum. Film buldum yani arkadaşlar, video diyorum ya. Benim şöyle bir kanalım olsaydı. Büyük ekranım olsaydı kanalım diyecektim. Hadi Esma biraz salla kafayı. Salla, salla, salla kafayı salla, salla.
Ben film izleyeceğim.
Esma tut bu kamerayı benim önüme. Dur. Evet arkadaşlar döndürdüğüm için böyle görüyorsunuz. Evet arkadaşlar çok dikkatli oluyorum.
Siz iyi misiniz?
Salla, salla, salla kafayı salla, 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 salla. Arkadaşlar böyle rahat olmuyor. Ellerimle böyle yaptığımda rahat oluyor.
Bu saçmalıklara inanamıyorum.
Salla, salla, salla kafayı salla, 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 salla kafayı salla, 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 salla kafayı salla.
Sihirli bir şey kazanıyor mu? Nereden uyduruyorsunuz böyle şeyleri? Size güzel bir hikayeyle ödüllendireceğim. Adı Stan Amca Futbol Kupası'nı kazanıyor.
Arkadaşlar çok kırmızı sallıyorum görüyorsunuz.
O yapıyor.
Arkadaşlar video durdurmam lazım. Evet arkadaşlar.
Ne? Bu harika bir hikayeydi. Çocuklar için konuşan robot bile ilave etti.
Evet arkadaşlar.
Evet öyledir. Ben kötü olmayan bir hikaye anlatacağım. Hikayenin adı Gerçeği Söyleme Dişleri.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz.
Bunu bana bir servet kazandıracak.
Tamamdır.
Ona kibar davran fitişek Helife. Ona gösteri salonunda ihtiyacım var. Hayır, hayır.
Aa, sarılıyorlar.
Şuna bir açıklık getirelim Stan amca. Planın bu ayıya bisiklete binmeyi öğretmek. Hayır, hayır ama herkes bisiklete binen ayı görmüştür. Hayır, hayır. Bu ayı şey için eğiteceğim. Şoförlük.
Şoför oldu ayı, ayı şoförü. Sallaydı kafayı.
Aa, o.
Onun yerine ben sallıyorum arkadaşlar. Kamerayı sallıyorum.
Sorun nedir acaba memur bey? Bunun gerçekten iyi bir açıklaması olsa iyi olur.
Lep. <laughs>
Aa, şöyle bakın.
Ben yaşlı bir adamım. Uzun zamanında kalmadı ve doktor acil durumlarda beni hastaneye götürmesi için bir ayı tahsis etti.
Bu doğru mu? Peki doktorun notu nerede?
Şey, işte burada ceketimin cebinde. Al bakalım.
Stan hasta ve ayıya ihtiyacı var. Doktor reçetesine karşı gelemeyiz.
Hastaneye gidelim bal peteğim. Hediyelik eşya.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Takıldım arkadaşlar.
Stan amca bir polise nasıl yalan söylersin?
Çok güzel gözüküyorsun. Arkadaşlar bacağımı koymuşum. Neyse ki fark etmişim arkadaşlar.
Gerçekleri değiştirmenin herkesin iyiliğine olduğunu öğreneceksin çocuğum.
Videoya bakıyorum bir yandan. Arkadaşlar çok zor arkadaşlar video kontrol etmek.
Makarna tabağımı gören oldu mu?
Evet arkadaşlar.
Hayır ama Sus görmüştür. Yemeği sevdiğini biliyor.
Evet. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar oyuncağımı göstereceğim, videoyu durdur.
Bir kere daha oynat.
Arkadaşlar oyuncak bebeğim.
Oink oink.
Ama benim çocuğum gibi hissediyorum. Aya, anneciğim. Evet arkadaşlar.
Ormanın derinliklerindeki gömülü ağaç dişlerinde gerçek dişleri vardır ki bunları bir kere takan yalan söyleyemez.
Arkadaşlar bu filmden sonra kapatacağım videoyu. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Ne oluyor? Ne?
Bakın arkadaşlar
Mabel?
Çabuk cevap ver.
şöyle.
Mabel'ın makarnasına ne oldu?
Ben yedim.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz.
Çünkü ben başkalarının mallarına ya da duygularına hiç önem vermem. Heh, tuhaf şekilde dürüstçeydi. Neredeyse yalan söyleyemiyormuşum gibi. Evet, iyi geceler.
Evet arkadaşlar şuna bakın.
Ne yaptın? Bu korkunç bir fikir gibi geliyor.
Bu harika. Artık gerçekleri söylemek zorunda.
Çok yorgunum arkadaşlar.
Karışık ızgara işte geldi.
Stan amca her gün öğle yemeklerinde gizlice neler yapıyorsun sen?
Evet.
Genellikle bir saatimi gerinerek geçiriyorum. Adını anmak istemediğim bir yerde. Şimdi de göz kontaklarından kaçmak için gazete okuyormuş gibi yapmaya gidiyorum. Tuvalete gidiyorum, ellerimi yıkamadan çıkacağım.
Ha. Bak bu iğrençti işte.
Merak etme Dipper. Gerçek her zaman iyi bir şeydir.
Merhaba, sizce bu tişört benim bedenim mi acaba?
Ya tişörtü boş ver. Hey millet, şu adamın anormal ve çekici olmayan yüzüne baksanıza.
Aa, üzgünüm, çok üzgünüm.
Evet, sergilerimi istiyorum.
Evet arkadaşlar görün.
Vergiyle kaygandan tutuklanmalıyım. Stan amca neden bunu yazdın sen?
Bakın. Arkadaşlar şöyle koyuyorum arkadaşlar.
Çünkü düzenli olarak büyük vergi kaçırıyorum.
Dans edelim hadi arkadaşlar.
Bence bunu buraya assak iyi olur.
Bu video bitene kadar.
Bu da hepsi bu kadar mı? Hayat esprili bir sonu olmayan korkunç bir fıkra gibi mi? Yani tatlı tatlı ölümün gelmesi için zamanımızın doldu.
Salla salla salla.
Çekil.
Salla Esma dur. Salla salla. Salla kafayı salla. Salla salla. Salla kafayı salla.
Çocuklar!
Arkadaşlar bu videoyu izliyorsunuz. Benimle sallayın kafayı. Salla.
Artık katlanamıyorum Mabel.
Salla.
O dişleri onun ağzından çıkarmalıyız.
Salla kafayı salla. Sallayalım kafayı. Sallayalım.
Bundan daha kötü olabilir mi ki?
Çocuk delirdi arkadaşlar.
Söylesene.
Evet arkadaşlar.
Küçük bir araştırmadan sonra ortaya çıktı ki esrarengiz Kafada doktor reçetesi biri yok.
Devam. Evet arkadaşlar, devam edelim.
Ayrıca şişkosun.
Filmimizi.
Bunların hepsi doğru mu?
Arkadaşlar babam ve annem geldi, yaşasın.
Değil mi?
Annemi gösterebilirim arkadaşlar.
Efendim, size karşı tamamen ve kesinlikle dürüst olacağım.
Başört takıyor.
Hayır. Amcamız sen bir
Neden? Baba gelsene buraya.
gizli bir kurgu suç romanı yazarı. <laughs> Evet, sizin son kitabın içerisinde geçen bir karakterin yaptıklarından.
Annem bize çiçek getirmiş. Ay çok güzel kokuyor.
Evet arkadaşlar, videoyu durdurmalıyım. Çiçeği göster arkadaşlar.
Suç işlememiştir oysa.
Arkadaşlar bakın. Videoyu durdurmalıyım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz çiçek koklatıyor. <laughs> Arkadaşlar.
Sonra utandığı hiç
Sen de.
İzleyin.
görmedim. Durun, işte orada.
Evet arkadaşlar, izliyoruz.
Ha, harika. Ayakkabılarım.
Ben ayılı kısmı beğendim. Geri kalanı oldukça zorlama olmuş.
Mabel hikayeyi zaten biliyoruz. Bu yüzden paçayı sıyırdık.
Şu anda o hikayeden paçayı sıyırdıysak o zaman sonu nasıldı?
Çocuklar şunu görüyor musunuz?
Evet arkadaşlar.
Aa, bu nedir böyle?
Aa, hayır olamaz.
Bu pek iyi görünmüyor.
Esma çekil. Çok güzel bir bölüm. Esma çekil oradan. Hadi bak, sallamayız kafayı. Arkadaşlar videonun sonunda kafayı sallayacağız.
Neredeyiz biz?
Bakın, kulübe. Bunun anlamı yukarıya geri dönmüşüz demek.
Ve hiç zaman geçtiğini sanmıyorum. Bu bir çeşit kara delik olmalı.
Evet kardeşim, bilimsel bir gerçek gibi görünüyor.
Ama bu imkansız. Kimse bize inanmayacak.
Belki bu kendimize saklamamız gereken hikayelerdendir.
Katılıyorum.
Evet arkadaşlar.
Aa!
İşte bu kadar arkadaşlar.
Hiçbir şey olmaz.
Görüyorsunuzdur arkadaşlar. Salla. Hadi Esma, videonun sonunda sallayalım kafayı. Ne? Sen de gel. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi salla kafa. Salla kafasıyla ben devam edelim. Sonlandıralım videoyu.
Çocuk çocuk.
Salla.
Çocuk çocuk.
Salla. Salla. Sen de gel.
Bu saçmalık.
Kanalıma abone olun. Sen de gel. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bende çok daha iyisi var. Karşınızda
Salla, salla, salla kafayı salla. Salla, salla, salla kafayı salla.
Ne diyorsun?
Bitti mi? Birazcık daha sallayalım da sonra bitirelim.
Evet. Evet.
Hey Mabel, ne zamandır oradasın?
Salla, salla, salla,
La la.
Ben bu
salla kafayı salla, salla, salla,
daha
Sanırım
salla kafayı
Salak.
bir şeyler
salla. Evet arkadaşlar.
hayatımın en
Videoma abone olmayı unutmayın.
Seviyorum.